Size hepinize selam olsun dostlar. Ben Gamer İmparator. Bugün sizlerle beraber bu hem Brawl Stars sevindiği için hem de şu anlık videolarıma pek yorum gelmediği için Brawl Stars oynamaya karar verdim. Ve Colt'la başlıyoruz. Dükkanda ücretsizlerimiz var. Hemen toplayalım. Evet, yeni sezon geldi. Ee, Propes Propes'i zaten ben fulllemiştim. Ama ücretli yolu yok tabii ki de. Devam. Hmm, dükkandaki ücretsizlerimizi alalım. Bu arada Hypnoz Sandy gelmiş. Kostüm de bayağı iyi. Hani en iyi Sandy kostümlerinden biri. En iyisi Kabus Sandy. on tane star hediyesi mi? Ben buradan efsanevi çıkarırım he. Var ya, eminim ki efsanevi çıkaracağım. Hadi. Ah. Tut tut. Olmadı be. Aa, gizemli. Vallahi gizemli çıkar. Ya gizemli de oyuncu simgesi veriyor ya. Neyse. Devam devam. Ah. Tut tut. Sır sır açacağım. Üçüncü mü açtık? Dördüncü açtık herhalde. Yok. Bu da Pegasus beriymiş. Bu da Persephone Lumi. Oğlum baya galiba herhalde Brawl Stars'a gelen en büyük güncellemelerden biri galiba diyecektim. Oğlum daha ne ara hipercharge geldi lan? Ha tamam, hatırladım hatırladım. Tamam, şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Hemen göstereyim. Tabii şu an takım arkadaşım olmadığı için kullanamıyorum. Şimdi şimdi düşünün, hiperi bastım ve sosi, sosisi bir tane takım arkadaşıma attım. Artık e, hem kendime sosis geliyor hem de attığım takım arkadaşıma sosis geliyor. Bir de artık mesela takım arkadaşım şu taşların orada. Bak, masumun olduğu yerde ben buradayım. Ama ben ateş basarsam onun orada da şey oluyor diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Siz düzeltirsiniz. Bir dakika. Normal hasar iki bin dört yüz. Hiperli hasar üç bin altı yüz gibi bir hasar artmış. Fully, fully, fully. Bekle.
Canımız azalsın, ondan sonra basacağım size. Vur vur kardeş vur. Sıkıcı olmasın diye burayı bir atlayayım. Tamam. Hop. Ekstra bir şey yapıyor mu ya? Yine aynı şekilde geri geliyor. Şöyle bakalım bir saniyede kaç olacak? yirmi bir. Neyse bu da böyleymiş. Güzel. Devam edelim. Çok sıkmayalım. Oo. Takım bayağı iyi. İmparator Betül falan. Merhaba. Bayağıdır da girmiyordum yalnız. İyi. Tabii ben de Colt ile zaten.
Bağlantılı e, biraz da videodayım. Hadi.
Hazırlanın, başlayalım. Aha dur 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 dur. Ali karakterini seçeceğim. Aa ben direkt Ali'yi açacağım. Aa! Oğlum gizemli karakter bin dokuz yüz kredi. Ali gizemli karakter.
Hayır, ben seni
Şu an kredi e, şey yoluna eklendi. Tamam. Ben bu maçtan sonra hızlıca Ali'yi alacağım.
yani ben sana
Oğlum bak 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 bak. Bak ya şuna. Kardeş git. Hmm. Mortis. Bu arada yine etkinlik gelmiş oğlum, benim haberim yok ya. Ne ara Mortis etkinliği gelmiş ben anlamıyorum ki. Supercell'de zaten <clears throat> ah be tutuyordu var ya. Lan! Oğlum adam şuralardan buraya ateş ediyor. Harbi S K Master'mış yani. Aa yandık. Ne boş yaptım yani. Ben de yarım saattir vuramıyorum. Delireceğim.
What the, what the... Oğlum bu arada bunun ne ara beşlisi gelmiş lan? Umut'un beşlisi yoktu. Ben adım gibi eminim. Bunun bir ikilisi vardı. Bir de üçlüsü vardı. Ben eminim. Ya, ben eminim bu arada. Hadi bir hiper daha basacağım. Hadi. Oy abi takım mükemmel oynuyor. Takım mükemmel oynuyor. Takım mük. Takım mük. Takım mük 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 mük. Karşı Mortis hiç hiper bastı mı? Ben hiç görmedim çünkü. Uy, İmparator üçüncü golü de atıyor. Bayağı iyiydi. Değiştir. Değiştir. Emin. Haydi. Woohoo! Ali'yi de açıyoruz. Hadi bakalım. Öyle bakayım kaça kadar basacağım. İyi basarım.
Kam.
Kaça kadar bastım? yedi. yedi yedi yedi.
Ben kam.
Oo, hatta dur yedi değil. Hatta biraz daha basacağım.
Tek gidelim.
Tamam. Güzel. Bayağı iyi. Ali'yi de açtık. Karakteri hiç hakim değilim çünkü oynamadım. Bu arada büyük bir ihtimalle arda arda iki Brawl Stars videosu, videosu açacağım. Atacağım. Baksana sekiz levelde altı bin altı yüz mu ne öyle bir canı var. Orada biraz kötü oynamış olabilirim. İmparator Y'ye Tara'yı değiştireceğim bu arada. Tara'yla olmuyor çünkü. Hayır ha. Dıt dıt. Hadi. Bak kesersin Tara.
Bu arada ultisiyle hani e, görünmez oluyor ya. Leon gibi saldırdığında bu arada ultisi gitmiyor görünmezliği. Kalıyor o süre boyunca. Dedo, da, da, de, de, karaktere hakim olmak gerektiği için biraz kötü oynuyorum. Öyle bir durum da var. <clears throat> Abi bizim takım bayağı iyi oynuyor lan. Hiç beklemediğim performanslar. Beklenmedik performanslar diyelim. Güzel. Ya hayır ya. Tam da böyle yüksek hasar verdiydim. Hadi. Mortis hiper basarsa yendik. Mortis hiper basarsa yendik. Mortis hiper basarsa yendik abi. Baya heyecanlıyım bu arada. Güzel güzel. Kritik vurduk. Bir tane normal vurduk. Bu arada bu maç bayağı hasar verdi. Herhalde diye düşünüyorum. Bu arada iki takım da bayağı iyi defans atak yapıyor. Biz kaldık abi iki takım da şu an. Abi kritik falan fazla vuruyoruz yani. Abi ya hayır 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 hayır. Maç bitti maç. Bu arada benim hatam benim hatam. Savaşçı değiştireceğim. Hani direkt hiç hakim olmadığım bir karakterle yoksa kupalarda giriyorum. Şöyle devam. Herhalde şu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Ondan sonra yeni video göndereceğim. <laughs> Oğlum dur ya. İki dakika karakteri oynamadık. Hemen paslanmışız ya.
Bu arada biraz kötü oynadığımı ben de söyleyebilirim.
Arkadaşlar benim YouTube kanalım var ama şimdi hiç video çekmedi, benim YouTube kanalıma da abone olun. Çekeceğim yakın zamanda.
Of, çok iyi, çok iyi.
Benim YouTube kanalıma da abone olun.
Doma, doma. Abi, abi bak. O Hannibal büyük bir ihtimalle random. Ben ondan eminim. Ben ondan eminim. Hannibal random, o kadar eminim ki. Yani bizim takımda şu an böyle berbat oynayacak bir eş bilmiyorum.
Var ben.
Eşin yok ki.
Ben evliyim. Ben oğlu evliyim. Şaka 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 öyle şaka. Sky.
Oğlum dur ya.
Sky. What skip?
Güzel güzel.
Nasıl?
Ani bir atak. Of! Gönder abi.
Ben.
Gönder. Hadi. Ah be. Ah be. Ah be. Arada çok iyi oynuyoruz. Çok iyi oynuyoruz. Çok iyi oynuyoruz. Fakat fakat atamıyoruz abi gol. Çok iyi oynuyoruz ama gol yok. Abi.
Sonra.
Yeter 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 yeter. Ay, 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 gol, gol. Vallahi gol. Vallahi gol. Vallahi billahi gol. Vallahi gol attım. Vallahi gol attım. Gol attım, gol attım, gol attım. Gol attım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir videoydu. Eğlenceli bir videoydu. O zaman hadi görüşürüz.